Herkese selamlar. Bugün günlerden cumartesi ve biz bugün Özlem ablalara yemeğe davetliyiz. Oraya gideceğiz. Ee, Sedat işe gitti. Cumartesileri de gidiyor zaten biliyorsunuz. İşe gitti. Akşamüstü çıkacak yine aynı çıkış saatinde. Dedesiyle babaannesi de aldılar onu, parka götürdüler. Ben de fırsat fırsat duşa falan girdim. Hazırlandım akşama fırsat bulamam diye. Şimdi mutfağa girdim. Kahvaltı bulaşıklarımız duruyor. Ee, onları yıkayacağım. Sonra ıslak kek yapmayı düşünüyorum. Özlem ablalara giderken getiririm. Evde yapıldığı için belki bir dilim yiyebilir Özlem abla da. O yüzden böyle az şekerli bir ıslak kek yapacağım. Sonra e, beraber yapsak mı bilemedim. Daha önce yapmıştım ama isterseniz beraber yapabiliriz. Sonra giderken de Özlem ablalara giderken de ona bir ev hediyesi bakmak istiyorum. Ne alacağımı bilemiyorum ama artık bakarken karar vereceğim. Bakalım gün bize neler gösterecek. Göreceğiz. Kekimi yapmaya başlıyorum. Malzemeleri size de göstereyim. Şurada iki su bardağı kadar un var. Ee, burada şeker var. Ben yaklaşık bir su bardağı kadar koydum ama benim yaptığım tarifte bir buçuk su bardağı diyor. Ben birazcık azalttım. Sonra iki yemek kaşığı kakao koyacağım. Vanilya, kabartma tozu, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ kullanacağım. Sonra şurada üç tane de yumurta var. O da sıcaklığında beklemiş. Şimdi kekimi yapmaya başlıyorum.
İlk önce sosunu ayıracağız üstüne koyacağımız. Yani önce yumurtaları koymayacağız. Öncelikle şekerimi koyuyorum. Hala mikserim yok. Evet. <laughs> Şöyle bir su bardağından birazcık az. Biraz, neyse biraz daha koyayım. Sıvı yağ ve sütümü koyuyorum. Şimdi bunlar iyice karışacak. Ondan sonra vanilya ve kakaoyu ekleyeceğim. Sonra bir su bardağı ayıracağım üstüne koymak için. Sonra diğer malzemeleri karıştıracağım. Yani normal kek hamuru yapacağım. Evet, şimdi vanilyamı koyuyorum. Daha sonra iki yemek kaşığı kakaomu da ekliyorum. Çok ilginç bir kaşık ya. Ben bunu hani geçen o ucuzluk pazarından almıştım ya. Kaşığa yemek gelmiyor. <laughs> Bir takipçim yazmıştı hatta. Ben de o kaşıklardan aldım da çok saçma bir kaşık. Bakar mısınız? <laughs> Dümdüz kaşık. O yüzden kakaoyu da alamadım valla. Neyse. Şöyle iki yemek kaşığı kadar da kakaomuzu koyduk. Güzelce karıştırdık. Şimdi bardağıma bu sostan alıyorum.
Bunu bu şekilde ayırıyorum. Şimdi kalan malzemeleri koyuyorum. Yani yumurta, un ve kabartma tozu, bunlar kaldı. Şimdi hamurum hazır. Şöyle bir kare borcamım var. Onu yağladım. Siz isterseniz yuvarlak borcamda da yapabilirsiniz. Şimdi fırına girecek. yüz seksen dereceye ayarladım. Ben açmıştım zaten fırını. Bir otuz beş kırk dakikada pişiyor zaten. Sizin fırınıza göre değişir o. Şimdi bunu ben yiyeceğim. <laughs> Ben çok severdim küçükken. Annemin dibinden ayrılmazdım. Sonunu ben yiyeceğim, sonunu <laughs> ben yiyeceğim. Şimdi kekim pişiyor. Şu artık tırnaklardan kurtulmak istiyorum. Aslında değiştiriyorum sürekli ama elim sudan çıkmadığı için ve bu Not'un ojeleri çok kalıcı değil. Çok çabuk soyuluyor. Flormar öyle değil mesela. Flormar'ın pembe bir e, ojesi var. Aynı buna benziyor. Bunu bırakıp Flormar'a geçeceğim çünkü <laughs> uğraşamıyorum. Şimdi bunları düzelteyim. Pamuk alayım. Pamuk nerede? Hangi renk sürsem? Süper. Kameramın şarjı bitiyor. Şimdi onu şarjı takayım. Ben buna karar verdim. Yine not süreceğim. <laughs> Çünkü bilmiyorum, bugün bunu sürmek istedim. Bunu süreyim.
Tenceremize koyalım makarnalarımızı. Tamam. Biraz çok oldu. Birazcık da tavamıza koyalım mı?
Hayır. Evet.
Biraz tavaya koyalım.
Ben çok acıktım. Hemen geldim.
Ben de çok acıktım.
Ben de acıktım.
Buradaki, buradaki senin olsun, tavadaki benim olsun, tamam mı?
Wow, çok güzel bunu.
Evet.
Bunlar çok güzel.
Evet, altını yak istersen.
Şöyle şöyle şöyle. Olur.
Altını yak yemeklerin.
Şöyle şöyle. Bak. Annesi bunlar.
Asya pişmesi için altının yanması gerekiyor. Yaksana anneciğim.
Tamam. Tamam.
Hadi yak bakalım.
Ay.
Bir kaşık daha vereyim mi?
Ama açmıyor.
Hmm, dur. Herhalde kapattık şeyini. Neredendi bu Asya? Burada mıydı? Şunları indirelim. <laughs> Çalıştı. Karıştır bakalım.
Acıktın sen.
Evet. Şimdi hediyemi de aldım. Asya uyuyakalmış arabada. Neyse. Şimdi geldik zaten, hemen şuradan döneceğiz. Özlem abladayız. Kızım, Özlem teyze sana ne almış?
Baloncuk.
Baloncuk mu almış?
Sen istersin.
Ben de üfleyeyim. Dur bu tarafa üfleyeyim.
Ben buraya oturacağım.
Ay!
Aa, duvar yapayım.
Sen oraya otur.
Aa, maç bir de Kadıköy'deymiş ya.
Tabii tabii geçen hafta şeydeydi, Beşiktaş'ın sahasındaydı ya. Üç üç kaldılar.
Ne kadar istersen. Hı. Bu Esra'nın olsun o zaman.
Tamam.
Sen böyle gel Esra. Oraya otur, buraya ben otururum. Az kalsın evde seyreder.
He, banyo, havluyu al.
Ay Esra ne yaptın çocuğuma böyle yapıyorsun.
Özlem ablamın elinden dibek kahvesi. Şimdi deneyeceğim. Bakalım.
Bakalım nasıl olmuş.
Bakalım.
Ya ne yapıyorsun lan, göreceğim sarı kartı salak.
Bir de bağırıyor.
<laughs> İçeride maç izliyorlar.
Ha.
Fenerbahçe ile Rize'nin maçı var. Fenerbahçe önde galiba, sinirlendiler.
Size bağırıyor.
Galatasaraylılar ya.
Ay. Geçemedim. Şişman oldum da.
Türk kahvesi şey, Türk kahvesi gibi değil aslında.
Yok.
Sütlü kahve gibi kokuyor.
Kakule varmış içinde.
Kakuleli e, dibek kahvesi.
Ne var burada?
Krema da var.
Krema. Efsane.
Bakalım Sedat da verecek mi sen bunu?
Sedat çok beğenir bunu.
He.
Çok beğenir.
İyi, Migros'u giriş, giriyorsun ana kapısına mı?
Şimdi Özlem abla hediyesini veriyorum. <laughs> Özlem abla sana layık değil ama ne alacağımı bilemedim.
Neden aldım be ablacığım?
Şimdi ben seni...
Buraya senin gelmen benim için var ya en büyük hediye, en güzel hediye.
Ay çok teşekkür ederim. Beni davet ettin.
Ben esas size, sana, Sedat'a, ikinize de.
Bizi... Çok teşekkür ederim.
Kıyamam ben size.
Buraya Şimdi küçük neyse söylemeyeyim.
Bana gelmen. En değerli hediye o. İçeride oynayan minnoş. En değerli hediye işte. Hı. Hiç gerek yoktu, hiç. Hiç gerek yoktu böyle. Kıyamam ben sana ya.
Türk kahvesi içmesi, içmeyi seviyorlar diye ben de fincan aldım.
Ay.
Yani ne alacağımı bilemedim.
Ay Esra, en sevdiğim renk.
Beğendin mi? Gerçekten mi? Sarı.
Mutfak eşyalarını bile görmedim. Plastikler hep yeşil.
Sarısı vardı.
Ay bu en sevdiğim renk benim.
Mint yeşili diyorlar işte.
Ay çok güzel ablacığım ya. Çok teşekkür ederim. Keşke önce açsaydık. Bunları yapardık kahvelerimizi.
Değil mi?
Ha.
Olsun. Öpeyim.
Ay ağlarım kız ben.
<laughs> Anne!
Vallahi ağlarım ben. Ay terliyim diye sarılmıyorum ablam.
Olsun.
Yemin ediyorum ağlarım Esra.
Güle güle kullan.
Ay. Ay çok değerli bunlar benim için.
Güle güle.
Aslı batıl şey işte.
Anne o bıçaklar ne ya?
Bunlar benim pasta bıçaklarım.
İlk defa görüyorum bunu.
He.
Nasıl hatırlamazsın? Çekmecede bir sürü var.
Bak abla bana ince bir dilim ver.
<laughs> Sen bunu Asya'ya ben yedireceğim şimdi. Çaktırmadan çaktırmadan. Dur şimdi. Şöyle iyi mi?
Açayım mı?
Hı, tamam.
Hı.
İçinde bir şey yok.
Mesela ben giderken paket servisi de yapacağım nasıl olsa.
Çok boş içi.
Seninkiler yemiyor mu?
Şimdi istemiyoruz dediler. Yemeyecek misiniz?
He şey ötüyor bak Asya.
Ben.
Yakup kek.
Haklısın. Bir dilim ama çok değil.
Ha yiyecek misin sen?
Bak Asya.
Tamam bir tabak daha alayım geleyim o zaman.
Ufak şeyler var, görüyor musun bak?
Bunu, bunu eşine ver. Biz
Asya'ya da yedireceğim ama.
Onlar ötüyor.
beraber yeriz.
Onu.
Hı hı.
Salla.
E biraz daha keseyim o zaman, Esra yanında dur.
Ay yok yok o yemez zaten, yemeyeceğim diyor kız.
Kapalı o.
Hiç zannetmiyorum yiyeceğini. Özlem ablalardan geldik. Asya şu anda yatıyor. Bir, bir saat falan oluyor biz geleli. Ee, videoyu sonlandırmam gerektiğini fark ettim. Çünkü birazdan edite başlamam lazım. Videoyu yerine yetiştirmem lazım. Ama öncelikle Özlem ablaya teşekkür etmek istiyorum. Yarın izleyecek biliyorum.
Ee, ona Özlem ablaya ve ailesine çok teşekkür ederim. Bizi çok güzel ağırladılar. Ee, seni seviyoruz <laughs> Özlem abla. Öpüyorum. Ee, öyle. Bugün de böyle geçti. İzlediniz zaten. Umarım hoşunuza giderek, severek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.